Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere sihirli süngeri herkes çok merak ediyor. Gerçekten etkisi var mı? Ürünü tanıtacağım. Bakalım bir etkisi var mı? Önce ürünü şöyle açtım. Şöyle bir ürün. Sünger. Keseceğim. Yarısını başka bir yerde kullanmayı planlıyorum ürünün. Fayans aralarında çok etkili olduğu söyleniyor. Deneyelim bakalım. Azıcık suyla ıslatıyorum bu şeyi. Şöyle bakalım. Arkadaşlar gerçekten mükemmel. Şöyle şöyle göstersene. Kamera tam şöyle kirli tarafı da göster. Yaklaştır birazcık. Şöyle bakın. Şöyle çekebilirsin. Ben şöyle göstereyim. Olmayan yer şöyle. Bir de olan yere bakalım. Şöyle. Gölgeni çek bir. Heh, mis gibi oldu.